Şimdi bir bakalım. Geçen hafta sizle yine bir soru çözümü yapmıştık. Oradaki size anlattığım taktiklerde ilerlediğimiz gibi yine burada o şekilde ilerleyeceğiz ama iki seçeneği de yapacağız. İkisini birden yapacağız. Bu arada ara ara soracağım sesim net geliyor mu diye. Şu an mesela net geliyor mu? Bir kopuk olmasın. Tamamdır, çok teşekkür ettim. Şimdi ilk başta bir nasıl yapalım? Burada biz iki tane sizinle YDS'den çıkmış sorulardan çözeceğiz. İkisini de farklı şekilde çözeceğiz. Bir ilk başta ne yapacakmışız? İlk başta soru köklerini inceleyeceğiz. Şıkları okuyacağız. Daha sonrasında paragrafa döneceğiz. Oradan çıkarım yapacağız. Soru köklerine göre cevaplarını bulmaya çalışacağız. Tamam mı? Bu bizim birinci seçeneğimiz. Bir de ikinci metnimizde ne yapacağız? Şöyle şuraya bir okuyacağız. Ondan sonra da bir şıklara ineceğiz. Tamamdır. Hadi bir başlayalım. Şimdi diyor ki, according to the passage, history textbooks. Textbook ne olabilir? Textbook. History textbook. Yazın bakalım bir sohbete. Tarihi ne olabilir şu? Aynen öyle. Tarihi metin, tarihi kitap diyoruz biz buna. Tamamdır. Şimdi burada textbook'a, history textbook'muş bizim olayımız değil mi? Biz bunu buradan anladık. Tarihi metin. A şıkkımıza bir bakıyoruz. Are now being rewritten with a more international and universal outlook to rectify past misunderstanding between nations. Şimdi burada bize ne demek istiyor? Birazcık böyle gözünüz korkabilir bunları böyle arka arkaya görünce tarihi falan diye. Korkmasın. Hepsini halledeceğiz, tamam mı? Şimdi bakıyoruz. Are now being rewritten. Bu tarihi kitaplar tekrar yazılıyormuş. Nasıl tekrar yazılıyormuş? Daha uluslararası ve universal, daha evrensel bir görüşle, bir bakış açısıyla tekrar yazılıyormuş. Ne için? To rectify. To rectify, geçmişteki yanlış anlaşılmaları, uluslararasındaki yanlış anlaşılmaları düzeltmek için, telafi etmek için tekrar yazılıyormuş. Tamam mı? Bu bir cebimizde dursun. Yani A seçeneğini biz basite indirdiğimizde bu kadar çok şey arasından neyi anlıyoruz? Geçmişte uluslararası yazılan, yapılan yanlış anlaşılmaları tekrar düzeltmek için bir şeyler yapılmış. Yani bir yanlış anlaşılma ve düzeltme durumu var. B seçeneğine geçtik. Are now appropriate for teaching history because they are always ideologically biased. Şimdi şu kelimeyi biliyor muyuz? Bir sohbete yazalım bakalım. Bakalım bakalım.
Ne yazacaksınız acaba? Biased. Biliyor muyuz bunu? Bunun bir sinonimi var. Prejudge. Bunu gördük mü? Judge, birisini yargılamak, aynen öyle. Prejudge, ön yargı, bias da aynı şekilde. Şimdi demiş ki bize burada, şunu şöyle alalım. Are not appropriate for teaching history because they are always either ideologically biased. Tarih öğretmek için uygun değillerdir çünkü neden? İdeolojik olarak çok ön yargılılardır. Yani ön yargı içeriyormuş bu kitaplar. Bu da aklınızda kalsın. Pat pat gidelim adım adım. Birincisinde ne vardı? Geçmişte yapılan, geçmişteki yanlış anlaşılmaları düzeltiyoruz. İkide ne vardı? Ön yargılardan bahsetti. C seçeneğine geçtiğimizde should be written in a neutral and unbiased way so that future generations can have a healthy understanding of history. Burada ne diyor? Daha nötr ve ön yargısız bir şekilde yazılmalıdır ki gelecek nesiller, future generations ne yapabilir? Daha sağlıklı bir şekilde tarihi anlayabilirler. Ha, C seçeneğinde ne var? Gelecek nesiller. Okay, let's just skip this part. D seçeneğine bakalım. Not only have educational but also ideological functions serving to transmit a nation state's values demiş. Burada diyor ki sadece eğitimsel değil, aynı zamanda ideolojik işlevleri de aktarmak için aktarmaya hizmet eder diyor aslında. Yani amaç neymiş? Sadece eğitim değil, aynı zamanda ideolojik fikirleri, ideolojik şeyleri, işlevleri de aktarmaya hizmet ediyormuş. History textbooklar, bu tarihi kitaplar. Yani burada ne gördük? Eğitim ve ideolojik işlevleri gördük, ideolojik fikirleri gördük D seçeneğinde. E seçeneğine baktığımızda consists of baseless stories and narratives rather than historical facts that are more important for a nation state survival. Diyor ki bize E seçeneğinde daha çok baseless. Baseless'ı biliyor muyuz? Hemen yazalım sohbete. Baseless stories. Ay, temel, baseless, temelsiz, dayanağı olmayan, yani uydurma, sallama. Diyor ki daha çok uydurma hikayelerden oluşur diyor aslında. Yani geneline baktığımızda bir ulusun hayatta kalmasından daha önemli olan olaylarla değil de yani neden oluşuyormuş aslında? Baseless stories. E seçeneğimiz de bizim bu. Tamam mı? Daha sonrasında biz ne yapacağız? Şimdi bunu şöyle geldik. Şuradan hemen bir yukarı alalım.
Şuradan bunu kapattık. Geldik buraya. It is stated in the passage that. Bir de şunu fark ettik mi? Burada history textbook. Biz bunu şunu anladık. Yani aslında genelden bahsediyor. Herhalde diyoruz ki history textbook burada ne olacak? Bizim genelimizden bahsedecek diyoruz. Şuraya geldik sonrasında. It is stated in the passage that. Parçada bir şeyler ne yapılmış? State edilmiş, belirtilmiş ki neler? Some countries have been more successful in producing more neutral and less ideological history texts than others. Geneline baktığımızda cümlede bize diyor ki bazı ülkeler daha nötr, daha tarafsız bir şekilde kitaplar üretmeyi başarabilmişlerdir diyor. B seçeneğine baktığımızda in many nations, debates over the content and format of history textbooks continue to generate considerable political conflict. Diyor ki bizde burada birçok ulusta hala tarih üzerine ve siyaset üzerine çok önemli tartışmalar devam ediyor. Yani B seçeneğini şunu anlıyoruz. Bir tartışma süregeliyor. C'ye bakalım. Nations attempt to provide future generations with particular values that will ensure that continuation of existing structure. Diyor ki var olan yapıların devamlılığını sağlar. The continuation of existing structures. Bu tarihi kitaplar, uluslar, tarihi kitaplardaki anlatılan bu uluslar ne yapıyormuş? Değerlerin gelecek nesillerde de aslında devamlılığını, var olmasını sağlıyormuş. D'ye baktığımızda history textbooks have become more politicized after the emergence of nation states to preserve national identity. Burada da diyor ki aslında tarihi kitaplar daha politik hale gelmiştir diyor ve ulusal devletleri koruyarak, korumaya çalışarak, ulusal devletlerin kimliğini korumaya çalışarak daha politik hale gelmiştir diyor. Bakalım. Many educational systems through the world include history in their curriculum to enhance political literacy. Birçok, diyor ki dünyadaki birçok eğitim sistemi ne yapıyormuş? Kendi müfredatlarını enhance, geliştirmek için, siyasi okur yazarlığı geliştirmek için çok fazla tarihi bilgi içeriyormuş müfredatlarında. Tamam mı? Bu seçenekler de bunlar. Ve en sona geldiğimizde according to the passage, regardless of. Regardless of ne demek arkadaşlar? Şunları silelim. Kafamız karışmasın. Regardless of. Peki sinonimi. Sinonimi ne olabilir? Sinonimi biliyor muyuz? Bakılmaksızın. Aynen öyle, doğru. Sinonim dediğimiz şey eş anlamlısı demek. Burada regardless of yerine şu olabilir miydi sizce? Hemen bakalım şuradan. Bakıyoruz. Regardless of. Şunu duyduk mu?
Irrespective. Ha evet Onur Bey, harikasınız. Gerçi evet üstte de yazılmış. Böyle bunu bitişik yazacağız. Irrespective of. Neymiş bu? Regardless anlamına geliyormuş. Yani meksizin, maksızın, bakılmaksızın. Bize burada diyor ki şimdi bunu tamam. According to the passage, regardless of how impartial they are written, history textbooks. Hep bize şeyden bahsetti ya bu neutral, neutral, neutral. Yani neydi? Tarafsız demekti. Impartial da şuradaki kelimemiz bizim impartial. Hemen çizelim bunu. Daha önemli bir kelime. Impartial, neutral, nötr, tarafsız demek. Tamam mı? Bunu da ne yapacakmışız? Biz parçada o zaman ya impartial arayacağız. Büyük ihtimalle vermezler. Neutral olarak verecekler. Onu arayacağız. Buna rağmen, buna bakılmaksızın ne olabilir? Need to teach both the past and future. Hem geçmişi hem geleceği öğretmeliler. Serve a purpose other than intended. Yani istenen, amaçlanandan farklı bir şeye hizmet edilir. Are the best options for cultural transmission. Burada diyor ki cultural transmission, kültürel aktarım için en iyi seçenektir. Tarih kitaplar. Bakacağız öyle mi? Affect ideologically the youth more than adults. İdeolojik olarak gençleri yetişkinlerden daha fazla etkiler diyor. Bir de E seçeneğinde de diyor ki can never be completely objective and neutral. Şimdi ben mesela metni okumadım. Bir öğrenci gözüyle bakıyorum. Ben size ne dedim? Metinde ne bulacağız dedim. Impartial'ın karşısına ne bulacağız dedim. Hadi hemen yazın sohbete. Neyi arayacağız dedim. Neutral. Peki hangi seçenekte neutral var? Aynen öyle. Bence mesela ben şu an bu diyorum. Ben daha parçayı okumadım. Şöyle düşünün işte soru köklerini okuduktan sonra cevapları da okursanız aslında paragrafı böyle böyle çok ayrıntılı okumadan bir şeyleri oradan böyle yakalayabiliyorsunuz. Şimdi biz bir geçelim bakalım paragrafımıza. Şunu şuradan hemen hop sildik. Buna dedik ki irrespective of. Tamamdır. Şimdi geldik bakıyoruz tamam mı parçamıza. Bir tanesinin seçeneğini bulduk gibi. Şimdi şıkları da unutmadık. Bence unutmadınız, aklınızdadır. Şimdi diyor ki history is one of the few school subjects commonly mandated in education system throughout the world. Mandated ne demek? Mandated, mandatory. Hiç duyduk mu? Mandated, mandatory. Aynen öyle, zorunlu. Şimdi bunun iki tane size şurada sinonimini vereyim. Compulsory, zorunlu. Bir de Obligatory. Compulsory ya da obligatory. Bu ikisi de çıkabilir, tamam mı? Hemen böyle not alın. Mandate, mandatory, compulsory, obligatory. Yani force biraz daha zorlamak, birisini zorlamak. Daha çok burada zorunlu eğitime katılmış diyor. Tarih hemen böyle şey okuyoruz ya, genelini okuyacağız ve anlayacağız şıkları ilk başta baktığımız için. Tarih diyor ki dünya boyunca, dünyanın her yerinde zorunlu olmuş eğitimlerden birisidir diyor. Eğitim konularından birisidir diyor, derslerinden. Dahası da diyor ki furthermore, the use of history textbook to support students' learning is an almost, neredeyse diyor, almost universally accepted practice. Ve bu tarihi kitapların desteklenmesi, çocukların da bunları okuması, bunların işlenmesi neredeyse dünyanın her tarafından universal, evrensel olarak kabul edilmiştir diyor. Ancak bunlara dikkat ediyorduk değil mi biz? However, but, although, though bunlara dikkat ediyorduk. Şuradan hemen şunları bir silelim. Sonrasında however geldi, the widespread yaygınlığı international presence of the humble history textbook should not disguise its ideological and cultural potency. However, burada bir ayırmış. Genel olarak yaygınlığından bahsediyor. Yani bu yaygınlığı, uluslararası yaygınlığı gizlenmemelidir. İdeolojik ve kültürel potansiyelini tarihin, tarihi bilginin ideolojik ve kültürel potansiyeli aslında tarih kitaplarında gizlenmemelidir diyor. Bir bakalım ne demek istiyor, açacak mı? Doğrusu aslında diyor, indeed ne yapmalıdır diyor. Essential to understand the power and importance of history text is to appreciate that any given culture, they typically exist as the keepers of ideas, values and knowledge. Yani bu kadar uzun bir cümle var. Ben buradan ne anladım mesela? Bence to appreciate. Bu çok önemli burada. Yani diyor ki size verilen fikirler, değerler ve bilginin diyor anlamak için aslında çok önemli bir kaynaktır bu tarihi kitaplar. Bundan aslında genel olarak biz bunu anlayacağız. Böyle çünkü kelime kelime çevirdiğimizde bir süre sonra sınavda yoruluyoruz, beynimiz duruyor. Ben ne yaptım burada? To appreciate, bunu aldım. Bir şeyi takdir ediyor. Yani burada olumlu olan bir şey vardır. Tamam mı? Sonrasında no matter how neutral history. No matter how. Bu size hangi soruyu çağrıştırdı? Neutral history textbooks may appear. They are ideologically important because they often seek to inject the youth with a shared set of values. Şimdi inject the youth bir fikri gençlere aşılıyor. Tamam mı? Yani ne kadar tarafsız olmaya çalışırsa çalışsın bu fikri diyor gençlere aşılamaya, bir fikri gençlere aşılamaya çalışıyor. Ne kadar tarafsız olursa olsun. Nereye gittim ben burada? Neyin cevabını buldum? Sizce şunun cevabını buldum mu? Üçüncü sorunun cevabını.
Burada ne diyordu? Neutral. Bu kelimeyi bulacağız dedik, değil mi? Aynen öyle. Çünkü diyor ki ne kadar tarafsız olursa olmaya çalışırsa çalışsın diyor. Gençlere aslında bir fikri enjekte etmeye çalışıyor. Bu hangi tarih olursa, hangi ülkenin tarihi, nerenin kültürü olursa olsun aslında tarafsız olamıyorlar. Çünkü neden? Kendi tarihleri. Yani oraya gidip de öyle olsa da olmasa da kendi açılarından bir şey yazmaya çalışıyorlar ki kendi gençlerine bu şekilde örnek olabilsinler. Onun için de ne yapamıyorlar? Nötr olamıyorlar. Hop, E dedik. Bakıyoruz şimdi devamında. Şunu aldık. Burayı okuduk. Aynen öyle. Şimdi ne yapıyorlarmış? Çocuklara böyle değerleri sürekli enjekte etmeye çalışıyormuş. Incontrovertible. Bunu duyduk mu? Incontrovertible. Şimdi bunlar neutral değillerdi ya, tarafsız değillerdi ya. O zaman incontrovertible'ın anlamı ne olabilir sizce? Tartışılmaz, tartışılamaz. İletişim çevrilemez, dönüştürülemez ama direkt buradaki anlamı tartışılamaz. In this, hemen şunu da vereyim. Indisputable. Tamam mı? Tartışılmaz. Incontrovertible. Çıkabilir bu da. Bunu da yazın. Indisputable. Tartışılmaz. Tamam mı? Tartışılmazmış. Textbooks stand as cultural artifacts that embody a range of issues associated with ideology, politics, values, which in themselves functioned at a variety of different levels of power, status and influence. Böyle bir cümleyi gördünüz, dediniz ki ben ne yapacağım, <laughs> ben ne yapacağım dediniz. Onun için biz ne yapıyoruz? Neredeyiz şimdi? Şuraya geldik. Burada biz direkt diyorum ya, kelime kelime çevirmeyin. Böyle anlamaya çalışın. Diyor ki bizde şimdi. Textbooklar stand as, öyle dururlar, öylelerdir diyor. Aslında kültürel çeşitlilik nelerle ilgiliymiş, neler varmış bu kültürel range of issues. Çeşitlilikte ideolojik faktörler, siyaset varmış. Bu değerlerden bahsediyormuş. Ve farklı farklı aslında içinde durumlar, mevkiler, güçler ve etkilerden bahsediyormuş. Yani biz bundan şunu anladık, bunu okuduk ve diyoruz ki bu tarihi kitaplar, textbooklar ne yapıyor? Çeşitlilik içeriyor aslında. Ve devamında da diyor ki embedded in history textbooks are narratives and stories that nation states choose to tell about themselves and their relation with other nations. Diyor ki Choose, neredeydi şurası? Choose to tell about themselves. Bu kitaplar, bu uluslar kitaplarında kendilerini anlatırlarmış ve kendilerinin başka ülkelerle olan ilişkilerinden bahsederlermiş. Aslında fark ettiniz mi? Çok süslü süslü cümlelerle böyle böyle anlatmışlar. Bütün cümleler aynı anlama çıkıyor. Çeşitlilik, tarafsız olamama ve kendi ulusunu anlatma. Kendi ulusunu ve başka uluslara anlatma. Tipik olarak da diyor ki they represent a core cultural knowledge. Temel bir kültürel bilgi içeriyorlarmış. Ki bu bilgi de neymiş? Bir sonraki future generations'a aktarmayı bekleniyorlarmış. Aktarınca ne olacakmış? Assimilate edecekler ve desteklenecekler. Yani sahiplenecekler, assimilate edecekler kültürlerini ve destekleyeceklermiş bu tarihi kitaplar sayesinde. Ben aslında ne yaptım? Hemen cevapları buldum, biliyor musunuz? Mesela şu ikiye hemen bir bakalım şimdi. Şu Future Generation kısmı vardı ya şurada en sonda. Şu Future Generation'ı şurayı bir unutmayın, tamam mı? Future Generation'ı. Gelecek nesiller. Burayı bir unutmuyoruz. Sonra hop geldik şuraya bakıyoruz. It is stated in the passage. Mesela bir göz gezdirdiğimde burada generations, future generations görüyor musunuz? Bir tarayın bakalım. Tık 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 taradık, taradık, taradık. Ben mesela buldum. C. C. Aynen öyle Şeyma Hanım. C'de ne diyor? Future generations. Yani existing structures. Existing structures'da ne yapıyormuş? Var olan yapıları, kültürleri bir sonraki generation'a aktarıyor muymuş? Uluslar, ulusların amacı buydu değil mi? Ben birkaç tane şey saydım ya, uluslardan bahsediyor, aktarımdan bahsediyor, tarafsız olamamaktan bahsediyor. Hop ne yaptı uluslar? Future generation'a gördük mü? Aktarmaya çalıştı. Tamam mı burası? Tamam, şimdi bakalım bakalım. Şöyle bir şuraya geçelim. Geldik. According to the passage, history textbook, tarih kitaplar ne yaparlarmış? Are now being rewritten. Bunların hepsini okumuştuk zaten. Bir bakalım, bir göz gezdirin. Şöyle 2 dakika. Cümle ve sorunun başına direkt bulabilir miyiz? Şöyle, aslında direkt ben cümlenin başına ya da sonuna bakacağım diye kendinizi şartlamayın. Kelime arayın. Sinonimi olur, zıtlık bağlacı varsa o zaman ne yaparım ben? Sorudaki verilen kelimenin tam tersi bir kelime ararım. Yani direkt başı ve sonuna bakmak yerine şöyle odaklanalım Oğuzhan Bey. Kelime odaklı gidelim, tamam mı? Kelimeme bulmaya çalışalım. Kelimeden gitmeye çalışalım, bağlaçtan gitmeye çalışalım. Mesela burada ne yaptık? Impartial dedik. Daha sonrasında neutral'a geldik, objective'e geldik.
Tamam mı? Böyle bu şekilde yapalım. Onlar biraz daha sonra sonra gelir. Yani sonra bulamadığımızda başvuracağımız yöntemler. Her zaman ben size şunu öneriyorum. Kelime kelimeden yakalamaya çalışın daha çok. Şimdi şuradan hop, şunu da bir sildik. Ne demiştik birinci soruda? Bunu ilk başta okuduk, inceledik. D dediniz. Mesela aynen D, A var. İkisine de bakalım. Not only have educational, sadece eğitimsel değil, aynı zamanda ideolojik işlevler varmış ve serving to transmit a nation state's values ve aktarmaya çalışıyormuş, bir devletin değerlerini aktarmaya çalışıyormuş bu tarihi kitaplar. Yani neden bahsediyor? Sadece eğitimle ilgili değil, ideolojik işlevleri de diğer uluslara, diğer nesillere bu değerleri aktarmaya çalışıyormuş. Bence çok mantıklı D seçeneği. Bir de A'ya bakalım. Are now being rewritten with a more international and universal outlook to rectify past misunderstanding. Hiç past misunderstanding'den bahsetti mi? Geçmişte yapılan böyle yanlışlardan bunları düzeltmemiz gerekiyor falan şeklinde bir şey. More international and universal outlook to rectify. Bir şey değil mi? D daha net. D'de hep ne diyor? İdeolojiden bahsetti bize. İdeolojik function'lardan bahsetti. Ve ileriye future generation'a aktarmaktan bahsetti. Aslında bunun da mesela şeyini ne yapabiliriz? Bir bakalım. Burada ben şunu hatırlıyorum. Hadi bakalım siz de benimle birlikte bakın. No matter vardı burada bir yerde. Heh. No matter how neutral history textbook may appear. Burada mesela ideolojiden bahsetmiş. Gördük mü? İdeolojiden de bahsetmiş. Bu zaten nedir? Bir school subject'tir. Education system'dir. Education sistemi söylüyor. Bir de burada bize ne diyor? Üstüne ideolojiden bahsediyor. Tamam mı? O yüzden bizim seçeneğimiz ne oluyor? Biz burada D şıkkına gidiyoruz. Tamam mı? Okey mi? Soruyu okuyup parçada bulmak bence de kesinlikle daha kolay. Çünkü şimdi soruları okumayınca, soruları hiç göz gezdirmeyince parçayı böyle okuyoruz, okuyoruz. Sonra sorulara bir gidiyoruz. Yani ne oluyor sorulara gidince? Ben ne okuduğumu unutuyorum mesela şahsen. İlk başta paragrafı okuyunca bir de çünkü ilk başta soruları okuduğumuzda ne oluyor soruları okuyunca? Biz şunun farkında oluyoruz. Bizden ne istediğinin farkında oluyoruz aslında. Politik ortodoksluktan bahsediyor. Yani hep böyle siyasetten bahsetmiş aslında. Bir yönden siyasetten de bahsetmiş. Tarihi değerler, siyaset, eğitim bu şekilde. Buna D dedik. Buna ne dedik?
Aynen, tamam. Buna birincisine D dedik, ikincisine C dedik, üçüncüsüne ne dedik? E dedik. Ne dedim? Kelimeler objective, neutral. O zaman şunları mesela defterinize yazın, tamam mı dersten sonra? Impartial, objective and neutral. Bunları defterimize yazalım sinonim olarak. Neydi? Ne dedim ben? Sinonim olarak hemen eve gidin. Evde şöyle synonyms diye bir başlık açın ve altına impartial, objective, neutral bunların hepsini yazın. Okey mi? Şimdi şunu şuradan bakalım yapalım, silelim. Ön yargı prejudge dedik. Prejudge ya da bias bunlar ön yargı demek oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ne yapalım? Bugünlük dersimizi bu kadar yapalım. Çünkü çok ayrıntılı çözdük. Bir sonraki dersimizde şunu yapacağım. Dersin başında söylemiştim. Bu kadar bunu bu şekilde ayrıntılı çözmeden bu yöntemi çünkü uyguladım. Diğer yöntemle yapacağız bu sefer. Birazcık daha az sevdiğimiz bir yöntemi yapacağız aslında. İlk başta metni okuyacağız. Sonrasında şıklara gideceğiz. Bir onu da deneyelim. Çünkü dediğim gibi herkes de aslında bunlar çok öğrenme yöntemleri çok fazla çeşitli olabiliyor. Onu da yapacağız. Biraz da onun üstünde duracağız. Bu metinle ilgili var mı sormak istediğiniz bir şey? Ne dedik burada? Impartial, objective, neutral. Tamam mı? Bunlar burada kaldı. Sonrasında aşağı indim. Şu kelimenin anlamı hemen bir yazın bakalım. Neydi? Şunun anlamını yazın bana. Çizdim. Hatırlıyor musunuz bakalım? Baseless. Baseless ne demekti? Temelsiz, dayanaksız. Aynen öyle. Başka başka ne sorayım? Şurada bu neydi? Unbiased. Rica ederim, ben teşekkür ederim. Aynen öyle, ön yargısız. Böyle insanlar için de çok kullanılır. She is so biased falan diye böyle çok ön yargılı biri. Oradan aklınızda kalsın. Çok yargılayıcı. Herkese böyle ön yargıyla yaklaşır. Tamamdır. Başka başka başka. Bakalım şuradan. Curriculum neydi? Curriculum. Curriculum. Şurada. İkinci soruda şurada çizdim. Curriculum. Ha, müfredat. Curriculum. Başka. Preserve neydi? Preserve national identity. Bunu böyle komple bir çevirir misiniz? Preserve national identity diye. Komple bir çevirelim.
Ulus bilincini korumak. Aynen öyle. Tamam. Ensure the continuation of existing structures. Ensure the continuations of existing structures. Garantilemek, neyi garantilemek, neyi sürdürmek? Var olan değerleri, yapıları, işlevleri sürdürmeyi garantilemek. Tamam mı? Değerler, değerler bunu yapıyormuş. Ulusların girişimleri buymuş. Tamam, bugünlük bu kadar yaptık arkadaşlar. Tamam mı? Var mı şu an sorunuz? Take care yourself. Okay. Tamam, politik ortodoks dediği şey siyasal ortodoksluktan, bir mezhepten bahsediyor burada aslında. Tamam mı arkadaşlar? Kapatıyorum şimdi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın. Size de hayırlı akşamlar. Ben teşekkür ederim.